Akşam komşularımla çok güzel bir yemekteydik. Hiç ertesi gün görüşemeyeceğimizi hiç aklımızın ucuna bile getirmemiştik. Geç saatte uyuduğumuzda beni böyle çok farklı bir uğultuyla uyandıran Asil'ime hayatımızı borçluyuz ben ve üç kızım. O kadar farklı bir havlamasıyla, o kadar farklı hareketleriyle, öyle bir patilerini bileğime geçirerek elimi kanatırcasına kurtaran hayatımızı Asil'e borçluyuz. O da barınaktan aldığımız kanser hastası. Ama benim çok çok değer verdiğimi ve ona evimin bereketi dediğim Asil'im. Bu yaşa kadar görmediğim bir depremle karşılaştık ama Asil'in sayesinde, onun uyandırmasıyla, havlamasıyla, patilerini böyle bileklerimize kanatırcasına geçirmesiyle fırlamamız, yataktan fırlayıp düşmemiz bir oldu. Asil sarsıntıdan önce havlamıştı. O kadar farklıydı ki aslında hiç havlamayan, çünkü kendi halinde hasta bir köpek. Onun tedavisini yaptığımız. O kadar farklı bir sesle bizi uyandırdı ki zaten 15-20 saniye öncesinden havlayınca ne olduğumuzu anlamadan direkt ondan sonra başlayan sarsıntının neticesinde yataktan düştük. O da avizenin üzerine düşmesiyle hepimizi kurtardı. Asil hiç susmadı. Bütün apartmanda sesi inliyordu zaten. Herkes diğer kurtulan arkadaşlarım, komşularımı, kaybettiklerimiz de oldu. Onların aileleri de. Hepsi de Asil'i o kadar güzel candan sevdiler ki o yağmurda 7 saat. Hepsi Asil'e teşekkür ettiler. Çünkü Asil'in havlamasıyla bütün apartman uyanmıştı.
Annemle Asil beraber yatıyorlar yukarıda. Bizim evimiz iki katlıydı. Yukarıda annem ve Asil çift kişilik büyük bir yatakta yatıyorlar her gece olduğu gibi. O gece de uyurlarken Asil annemi uyandırıyor ve annemi yataktan çekiyor. Çekmesiyle de Azize yatağa düşüyor. Yani annemi kurtarmış oldu. Asil havlamasaydı hiçbirimiz sağ çıkamazdık. Ve özellikle Asil'in o delirircesine havlaması alışkın olmadığımız bir havlama olduğundan dolayı bizim hepimizi ayağa kaldırdı. Çünkü hastaydı zaten. Biz depremi zaten beklemiyorduk da. Asil'in kriz anındaki durmayışı, kuduruşu o anda benim aklıma geldi. Asil'in yine kriz bir olayına denk geldik zannediyorum ve ayaklandık. Ondan sonrasında bizi tutup çıkardı Asil ve biz direkten sallanmaya başladık. Nasıl kaçtığımızı anlamadık zaten. Ve sonrasında da şöyle bir şey söyleyeyim. Asil o enkaza girmeye çalıştı. Binanın altına bizden kaçtı. Orada ya bir oyuncağını gördü ya da bir ses duymuş olacak. Enkazın altından Asil'i zor çekiştirdik biz.
Biz zaten köpeklerin böyle bir depremi önceden hissetme sezgisinin olduğunu tahmin ediyoruz, biliyoruz. Ama bizim başımıza gelene kadar hiçbir şekilde anlamadık ki. Asil'in havlama şeyinden çok farklı bir sesti. Zaten kendimize gelene kadar havlamasına nasıl bir tepki vereceğimizi bilmediğimizden, ne olduğunu anlamadığımızdan, sonradan 10-15 saniye sonrasından gelen depremden dolayı biz dedik tamam, evet Asil anladı, Asil bizi kurtardı.
Bir de şöyle bir şey var. Asil havlamadığı için normal hayatta sadece kedi gördüğü zaman biraz sinirlenir. Her hareketini, bakışını, ağzını açışını, patilerinin büküşünü, her şeyinden bir şey anlıyorum artık ben. Çünkü 5 yıl oldu Asil benimle. Havlayınca dedik ki biz bir şey olacak. Çünkü saatin 4.30, her yer karanlık. Biz de sapa bir yerde oturuyoruz. Apartmanda Asil de inleyince herkesten bir çığlık duymaya başladık biz. O anda da sallanmaya, savrulmaya başladık.
Akabinde
Hemen annemle Asil'i çıkardık işte. Yukarıda da kedimiz var bu arada bizim. Yine bir kedimiz var. Onunla da kardeşlerimi çıkardık. Ortanca kız kardeşime dolap düştü yüzüne. O da zor kurtuldu. O binadan çıkışımız bizim hepsi 20 saniye içerisinde oldu ve sonra da biz Allah'tan dışarıdaydık çok büyük bir sarsıntıyla. Hepimiz mahvolduk zaten. Zor komşularda falan zor çıktılar. Ama hepsi de Asil'e borçlu.
Deprem dolayısıyla merdivenlerimizde çok büyük hasarlar oluştu. Ama o kadar insana da yine o yıkımda bile Asil yol gösterdi. Hem de beş parmak yağmurun altında hiç havlaması kesilmeden, hiçbir şekilde durmadan beş parmak yağmurun altında benle Asil 7 saat. 7 saat insanlara yardımcı olduk. Birçok canlıya yardım etti, havladı, yerine yıkılan yerlerde durmak istemedi, koştu, patilerini ona buna attı, ona sevgi istedi. Karşılıksız her şeyi yaptı. Bence o da hayatımızı kurtararak bize bunun bedelini ödemeye çalıştı.
Asil TVT diye kısaltması olan bir kanser hastalığına sahip. Bahçemizden Asil'in bir kaçışı olmuştu. Orada bir hasta bir köpekle çiftleşmiş ve çiftleşme yoluyla bu hastalık bulaşıyor. TVT dediğimiz kanser hastalığı. Oradan Asil'e geçti. Asil'in artık bayağı ciddi bir tedavi süreci başladı. Rahmindeki çıkan tümörden dolayı. Yaşı da ilerliyordu. O anda gebelik de oldu. Asil'in yavruları oldu. Birazcık uykusuz bir süreç. Çok seviyoruz. Kızımız oldu. Evin bir parçası oldu. Bırakamıyoruz. Kalp krizleri geçirdi. Gecenin bir yaraları, veterinerleri arıyoruz. Veterinerler kapalı Antakya'da. Hastaneye gitmek için taksi mecburi. Otobüs kabul etmiyor Asil'i. Kucaklayıp götürüyoruz. Sonrasında da doktorla görüştüğümüzde sevgi Asil'i biraz iyileştirmiş dediler. Yaşı ilerledi, tedavisi bitti. Yapacağımız bir şey yok dediler. Asil şu anda iyi. Sadece sevgiyle devam etsin hayatına.
Yine arada bir muayeneye gelin, kontrol edelim ama Asil sevgiyle ömrünü uzatmışsınız dedi bize doktorlar.
Bizim Asil'e verdiğimiz karşılıksız sevginin bence o da karşılığıyla bizim hayatımızı kurtarmış oldu. Biz orada plastik çadır gibi bir yerde durduk. Önce Asil'imi kuruttu, çoluk çocuk hepimiz. Çünkü Asil çok yoruldu. Asil hastaydı zaten. Onu kuruttuktan sonra kendimize barınacak bir yer olarak küçücük 2 metre bir yerde 6 kişi kaldık. Komşularımızla beraber. Muğla Dalyan'da Şami ablamız bizimle görüşünce buraya gelin dedi ve biz şu an Muğla Dalyan'dayız ve Asil'imizi asla bırakmadık, bırakmayacağız da. Yine bizimle beraber.
Hatay yok artık şu anda. Muğla Dalyan'a depremden 3-4 gün sonra buradaydık. Aslında bundan sonra bizi çok zor bir süreç bekliyor. Çünkü hiç bilmediğimiz bir yaşam içerisine düştük şu anda. 2 büyük ve bir küçük var bizim çekirdek ailemizde ama buraya 8 kişi geldik. Yarımız büyük, yarımız küçük. Ondan dolayı okuyanları bir öğrencilik durumumuz var. 3 kişimiz öğrenci. Onları okula yazdıracağız. Büyükler olarak biz iş bakma sürecine gireceğiz ve ev kuracağız. Artık bundan kaçışımız kalmadı. Mecbur bir ev düzeni, bir hayat şartları. Ondan dolayı bir burada kalış sürecimiz başlayacak. Muğla'ya alışmaya çalışıyoruz bu yüzden ufaktan ufaktan. Sonrasında da kısmet olursa, memleketimiz düzelirse tasımızı tarağımızı toplayıp yine memleketimize dönmeyi düşünüyoruz.